Ben sana alev atıyorum. Senin aim'in güzel, güzelleşiyor.
Yok yok.
Adam vuruyorsun.
Yok yok yok. Eğil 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 eğil. Ah.
A'da düşman görüldü.
A'da düşman görülmüş. Ne yapacağız bu konuyla ilgili?
Ne yapacağız?
Nasıl yapalım? A'da düşman
Bence gidelim. B'ye gidelim.
C'ye gidelim.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Ben de öyle gidiyorum.
Dikkat dikkat.
Yarra yedik.
Afiyet olsun.
Bomba dostum yolda.
<laughs> O anı bekliyordu yemin ediyorum.
Dönme ihtimalleri var mı?
Yok.
Açma kanka, sakın açma, tamam mı?
Açayım mı? Açayım mı?
Aç!
Açayım mı abi?
Aç!
Çekilin yolumdan.
O zaman İzmir'de köy.
B, B.
Ee, Sky'de.
Harika.
Spike A'da düştü.
Nerede? Dur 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 vurmayın. Vurmayın.
Mehmet bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen bir yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını sikeyim senin.
Sky.
Belamı çaldı.
Elin ısınık olsa kaç kilo alırsın? Dalga geçtim bu arada.
elliye yakın.
Kaç?
Kaç?
elli.
Kaç?
Abi elli kilo alabileceğin round atmadık aman.
Vallahi altmışa kadar yola vardı. elliye yakın.
Bana geldiler mi Hüseyin Bolt, sana geldiler mi James Bond amına koyayım.
Yani Reis'in tek bildiği kelime köylü demek.
Bitti. Gömüldü.
Ben
Yeter attım.
Yalnız var ya efsane flik attım herif falan. Ege izledin mi beni?
Kazanmak için biraz alın teri dökeceğiz o kadar.
LOL yok mu ya burada?
Sonra gelsin zafer.
Demek ki neymiş?
Ya amına koyayım seni.
Ortada düşman görüldü.
Gördüğünüz gibi çekilişimizin kazananları açıklandı. Ödülleri salı günü teslim edilecek. Tabii ki de boş duracak mıyız? Hayır. Yeni çekilişlerle beraber karşınızdayım. Bugünkü çekilişimizin konusu beş bin beş yüz V P. Tekrar aynı şekilde, aynı çekiliş kuralları aynı şekilde geçerlidir. Lakin şöyle bir eklenti yapacağım. Ee, etiketlediğiniz arkadaşlarınızın, yani çekilişe katılmak için hani arkadaşlarınızla etiketliyorsunuz ya, bu sizin kazanma olasılığınızı artırır. Yani çekilişi kazanmak istiyorsanız bol bol arkadaşlarınızı etiketleyin. Bu çekilişte size çıkma olasılığını arttıracaktır. Aynı şekilde arkadaşlarınız da sizi etiketleyerek onlara da çıkma olasılığını yükseltebilirsiniz. Bugünkü çekilişimizde toplamda iki üç kazanan olacak. Biri beş bin beş yüz V P, diğerleri bin dört yüz elli V P olarak planlıyorduk ama maalesef öyle olmuyormuşuz. Kodlarda bir sıkıntı varmış. O yüzden bin dört yüz on V P olarak ödeme yapılacak. Bilginiz olsun. İyi seyirler diliyorum. İyi eğlenceler.
Bomba dostum yolda.
Yakala.
Kaçamaz.
Biri indi.
Ne oluyor amına koyayım?
Oba. Ne oldu ba?
Çekilin yolumdan.
Dolduruyorum. Keşke kaçsaydım.
Ona.
Ne oluyor amına koyayım? yüz kırk sekiz! Nasıl ya?
Ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Ha.
Abi.
Mid oynuyorlar.
Abi.
Hep aynı.
Abi.
Ultim hazır. Karanlık çöküyor.
Yani o ses gerçek mi?
Biri işaretlendi.
Böyle tost makinesi de almış gibi geliyor ama. Doğru mu?
Bir düşman kaldı.
Bununla üç.
Savunucular kazandı.
Abi.
Abinin amına koyayım lan.